Merhaba, bu videoda sizlere Yamaha Xmax motoruma bağlamış olduğum sis farlarının elektrik montaj videosunu çekeceğim. Her şeyi baştan anlatacağım. Kablolar nerelerden geliyor? Nasıl bir bağlantı yapıyoruz? Kabloları bu aşağıdan indiriyoruz. Sis farlarını nasıl bağlıyoruz? Hepsini detaylı şekilde anlatacağım bu videoda. dört numara altıgen anahtar. Bu şekilde göstereyim. Tekrar dört numara anahtar ile buradaki vidaları çözüyoruz. İki tane vida çıkıyor. Sonra on numara anahtar ile bu şekilde buradaki vidayı çözüyoruz. Alt bölümde bulunan yine vidayı dört numara altıgen anahtar ile açıyoruz. Şöyle. Bakın vidanın boyutlarına dikkat edelim. Alttan çıkan vida uzun. Üste çıkan iki vida ise kısaydı. Evet. Bu bölümde bulunan trim parçasını da şu şekilde üstündeki noktaya bastırıyoruz. Ve tırnağımız yardımıyla kendimize doğru çekiyoruz. Bakın bu şekilde çıktı. Görmüş olduğunuz bu plastik. Bu bölümde bulunan metal vidaları da çözmem gerekiyor. Granajı sökmek için. Bunları da söküyorum. Burada da üç numara anahtar kullanıyorum. Bu şekilde geliyor. Buradaki kabloya bakmayın. Bu başka bir sistem için kullanılıyor. Bu böyle sade bir ikili bir kablo gelecek. Buradan enerji gelecek. Enerjimiz buradan sis farı çakar modülüne. <clears throat> Giriş bölümünden enerjiyi veriyorsunuz. Çıkış bölümlerinden de sis farlarınıza elektriği götürüyorsunuz. Bu sayede çakarlı bir sis farı montajı yapmış oluyorsunuz. Siz eğer çakar modülü istemezseniz buradaki bağlantıyı direkt sislere götürürseniz kontağı açtığınızda, motoru çalıştırdığınızda sis farlarınız yanmaya başlayacaktır. Bu şekilde.
Ben ne yaptım? Buradan kabloyla enerjimi çakar modülüne, çakar modülünün çıkışlarından da enerjimi sis farlarına götürdüm. Ve çakar modülü çalışmaya başladı. Buradaki mod seçim tarafındaki kabloları ise şurada görmüş olduğunuz kablolardır. O iki kablo da yukarıda bakın burada görmüş olduğunuz anahtara geliyor. Anahtardan da mod seçebiliyorsunuz. Mod değiştirtebiliyorsunuz. Bu şekilde anahtarı açma kapama tuşu soldaki, mod değiştirme tuşu da sağdaki anahtar ile gerçekleşiyor. Anahtarı da istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi yapmanıza gerek yok. Bu şekilde. Bakın buradaki şu kablolar kafanızı karıştırıyorsa bunları da tekrardan söyleyeyim. Bu da elcik ısıtma için yapmış olduğum Y konnektör sistemi. Bu da kanalda videosu mevcut. Bu da enerjisini çakmaklık girişinden alıyor. Bakın bu çakmaklık girişi. Bunu da çok az maliyetle yapmıştık. Bu şekilde buradaki çakmaklıktan enerji alarak elcik ısıtmamızı çalıştırmıştık. Elcik ısıtması da burada. Bu şekilde bir bağlantı yapmanız gerekiyor. Şimdi bu orijinal kendi Yamaha'nın soketine bu kendi yapmış olduğumuz soketi takıyoruz. Onu da takımını göstereyim size. Tek elle zor oluyor. Ben hemen bunu takıp göstereceğim. Evet, şimdi motorumuzu çalıştıralım. Tuşa bastığımızda yanacaklar. Bakın bu şekilde bir sistem. Mod değiştirebiliyoruz. Bakın enerjiyi buradan aldık. İşlem bu kadar basit. Görmüş olduğunuz gibi. Bir de şöyle bir de şöyle sökerek göstereyim. Bakın şu görmüş olduğunuz plastik şey konnektör. Şu arkadaki konnektörün aynısı. Bu Yamaha'nın kendi orijinal konnektörü. Bakın şöyle. Yamaha'nın orijinal konnektörü. Burada da başka bir konnektör var. Onunla karıştırmayın. Aşağıdaki konnektöre takıyoruz biz. Bakın şu da erkek konnektör. O da elimde. Bakın bu şekilde. Bu da erkek konnektör. Böyle. Şu şekilde iç kısımlarında vantuzları var. Bu sayede su geçirmiyorlar. Bu şekilde. Şimdi ben bunlara kablosunu takacağım. İşlemi bitireceğim. Evet arkadaşlar. Şöyle iki tane kablomuzu hazırladık. Biri kırmızı, biri siyah. Görmüş olduğunuz gibi. Bunlardan enerji alacağız motorumuzun.
Kendi orijinal soketinden. Şurada şu şekilde tuttuğunuz zaman konnektörü, boş bir konnektör bu. Böyle. Bu taraf üste bakacak şekilde sağ tarafa kırmızı kabloyu takıyoruz. Bakın burada şöyle yuvası gözüküyor. Yuvasına şu şekilde oturtuyoruz, itiyoruz. Evet arkadaşlar, boşluk kısım yukarı bakacak şekilde sağ tarafa artıyı, sol tarafa eksiği bağladık. Şimdi bunun kendi orijinal soketi bakın. Bu. Yamaha'nın kendi soketi bu. Buna bu şekilde motorun kendinde olan soket, bu şekilde montajı gerçekleştiriyoruz. Aksesuar konnektörü bakın bu şekilde. Şimdi bunun kurulumunu gerçekleştireceğim. Bizde pense olmadığı için yan keskinin şu alttaki çıkıntısını kullanarak yapıyorum. Bakın buradaki yuvarlak kısmı böyle de oluyor. Şimdi şu görmüş olduğunuz bölümü yaptıktan sonra buraya küçücük bir lehim atıyorum. Atmasak da olur ama ben sağlam olsun diye lehim de yapacağım. Lehim makinesi olmayanlar yapmayabilir. Birazcık lehim alıyorum. Evet. Böyle az az.
Yine aynı şekilde geçiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi su geçirmez contasını koyduktan sonra üstteki büyük halkası, bu görmüş olduğunuz halka sarı bölüme denk gelecek şekilde kıstırıyoruz. Bu şekilde. Sonrasında bir pense yardımıyla buradaki metalleri kabloyu sıkıştıracak şekilde eziyoruz. <clears throat> Bu işlemden sonra da birazcık lehim alıp doğru bölgenin üstüne lehimi süreceğiz.